Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabs oynayacağız. Evet, hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bu video böyle ekranında başlarken hemen tabs yazıyor zaten. Böyle karakterler var, mamut var, ninjalar var arkadaşlar. Şimdi vampirlerle savaşalım. Evet arkadaşlar, vampir ben olacağım ve kaçacağım. Arkadaşlar, bunu siz de bilgisayarınızda yükleyebilirsiniz. Tab yazıp arkadaşlar ve bu vampirden oldu arkadaşlar. Şöyle bir şey var arkadaşlar. İkili silahçı. Bu deli silahçı ve terası. Arkadaşlar böyle vampire saldırıyoruz ve biz de kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Kazmacılar var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, böyle bir şeyler var arkadaşlar. Ve arkadaşlar, wow. Arkadaşlar şimdi bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bir de hangi karakteri seçeyim söyleyin arkadaşlar. Down down. Arkadaşlar biz bu oyunda hiç iyi değiliz. Arkadaşlar bu tek değil mi? Arkadaşlar bazen bir söyleyince diğeri de ölebiliyor böyle arkadaşlar. Silah. Evet arkadaşlar, silah. Tek attı arkadaşlar. Atçı var. Arkadaşlar hay. Atım erken gitti. Ben de gittim. Hay. Evet arkadaşlar, hacı da.
Arkadaşlar. Ve çok sinirlendi ve kaptım. Yakaladım arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar. Ve ölmedim. Kazandım arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar. Böyle ilk başladığınızda en üstte basıyorsunuz. F'ye basıp da böyle oluyor. Arkadaşlar T'ye basınca da donuyor. Durdum. Arkadaşlar ve bak sol klike basılı tutuyorsunuz. Ağır çekim oluyor. Ve tam vurdu ve işi bitti mi? Bitmedi. İşin neden bitmedi senin? Hayır, vurma, onun yerine beni vur. Arkadaşlar bu vurmuyor. Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar bunun akciğerleri uçtu. Kellesi. Kellesi nerede bunun? Kellesi. Hangisi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi vampirleri de savaştıracağız. Arkadaşlar bu savaşı izleyelim ve ölmedim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım mı? Yorumlara yazın. Bunları tamamen böyle ve böyle yapayım mı arkadaşlar? Yorumları yazın. Tek atanlar var. Bir de ateş edemedim. Arkadaşlar tam ateş et. Arkadaşlar vurdum. Bunun mermisi arkadaşlar taş gibi. Yok artık.
Arkadaşlar balon okçular savaşıyor. Ben şöyle arkadaşlar havalara uçuyorum, bakıyorum. Arada bir kalbimi kokluyorum. Arkadaşlar Da Vinci'nin tankı. Da Vinci'nin tankı. Ateş. Ay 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 sayın seyirci. Arkadaşlar yakında bilgisayarda Hello Neighbor videosu gelecek arkadaşlar. Hello Neighbor videosu gelecek arkadaşlar. İntikam almak için Da Vinci'nin tankı. Arkadaşlar evet, Da Vinci'nin tankı alacağım. Şuradan arkadaşlar illa arkadaşlar yendim. Atçılar ve Da Vinci'nin tankları gel. Ve bir de atçılar. Atlı süvariler. Atçılar. Ve atçılar da söylüyor. Arkadaşlar. İntikam almaya geldiler. Ateş ediyorlar. Ve oğlun atı uçamıyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Junk, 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 junk. Uçan at. Bir at ve bir okçu. Ateş et. Ateş et. Uçan at yapamadı. İki tane. Uç, hadi atın atın. Ya. Atamıyorum. Atamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar uçacak mı? Uçan at olacak mı? Uçan at olacak mı? Arkadaşlar sonu vardı arkadaşlar. Arkadaşlar. Uçan at yapacağım. Uçan at arkadaşlar. Artık bir özelliği oldu atın. At adam düşüyor, at uçuyor. At düştü. Ama adama dalıyorsun. Aa! Adamın düşmesini engelliyorlar. Adam hayatında düşmeyi artık bilmiyor. İkili uçan at ordusu. İkili uçan at. İkili uçan at ve bu adam uçuyor. Ve yere düşüyor. Ve bu at. <laughs> At. At akrobasi. At. Ya. Oo, nerelere nerelere. Peki arkadaşlar. Üçlü yaparsa. Çok. Uçan at. Ve bu adam oy öldü. Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Arkadaşlar ikililer şu anda ne yapıyor bilmiyorum da bu atlar ölüyor. Bu adam da öldü. Adam sen nasıl öldün? Ve kimler kazandı? Bu at ölmüş. Bu adam yaşıyor arkadaşlar. Ve bu adam havada uçuyor. Koltuk altına boş verin. Ve tekliler. Atlarına tek attı. Ve uçanlar uçuyor. Ve bu adam uçuyor. Yere düşecek mi? Uçma, uçma, uçma. Nasıl bir şey bu? Bu nasıl bir şey? Adam yerin içine girdi arkadaşlar. Şimdi sıkılmayın diye arkadaşlar bunları söyleyeyim. Da Vinci'nin tankına ve Da Vinci tankı. Evet arkadaşlar, kim yenecek? Bir savaş başladı. Arkadaşlar buradan top çıkıyor. Bunun topları geliyor. Ve buraya geliyor. Ve burada adam ne hallere düşmüş. Bir suratı bile yok. Aa, suratı nerede suratı?
Bunu uçurabilirler mi? Birazcık havaya kalkmadı. Uçurun savaş parkları. Evet arkadaşlar. Şimdi bak bunlar vs Da Vinci'nin tankı la okçular savaşta kim kazanır? Çünkü balonlar uçurur. Uçuyorum. Ve dur. Yer içine giremiyorum. Yerin içine gir. Bu adam ölmüş mü diye düşüyor. Hayır. Hala canlı gibi. Şu adama bak, canlı gibi. Ve o adam yere yapışmış. Ve günün sorusu, bu adam yere yapışmış. Unutmuşum. Ve günün sorusu. Bu yeni bir şey yaptık arkadaşlar. Ve bu adam yere yapıştı. <laughs> Evet arkadaşlar. Peki Da Vinci'nin tankı ettiği anda çok dondurdum. Arkadaşlar kaç. Sen kaçlar kötü şeyler yapalım. Tek vuruşta taklası istedi. Aa! Şanslı ama öldüm. Neden öldüm? Ha! Arkadaşlar. Şimdi şunlar beni korusun. Koruyun beni. Koruyun. Aa! Arkadaşlar yeni bir şey. C'ye basarak böyle yapabiliyoruz. Ha. Aa! Bunu atma. Arkadaşlar ben bunu iyi oynuyorum bak. Hop. Arkadaşlar bu iyi atmıyor. Evet bana bir şey olmuyor. Oh. Suratımı görüyorum. Bu çok korkunç. Ve canım hiç. Aa, ve öldüm. Arkadaşlar kimin kazandığını gördünüz. Ve bunlar intikam almaya geldi arkadaşlar. Da Vinci'nin tankından intikam almak için geldiler. Oo, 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 oo. Oh yeah. Beni koruyun. Oy. Kazandık mı arkadaş? Ve intikam almaya geldiler Da Vinci'nin tankları. İyi olmak istediler.
Arkadaşlar öbür Da Vinci'nin tankları yırtıyor. Arkadaşlar bu ne? Bu kadar uzuyor muydu? Bir de günün sorusu var. Bunu sormuştum arkadaşlar. Hala arkadaşlar ve atçılar, atlı süvariler bunlar bence. Ana. Arkadaşlar öldü. Bu güzel at. Ya buna neden ok saplıyorsunuz arkadaşlar? Ya bu top uçarken arkadaşlar hikaye yap. Bu top uçarken atlı süvariler gelirken atlar ölürken kalkanlar düşerken ve evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tür videomuzun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.